Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Evet, Türkiye'nin en büyük, hatta en çok izlenen O S M videolarının olduğu kanala hoş geldiniz. Gerek taktik, gerek coins, gerek, e, O S M ile ilgili her konunun en çok paylaşılıp izlendiği kanaldasınız. Öncelikle bu videoyu ilk defa izliyorsanız, beni ilk defa izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü kazanacağınız çok şey var arkadaşlar kanalımda. Şimdi bu videoyu çekme amacım, gördüğünüz gibi coinsimiz elli dört bin üç yüz elli beş ve iki x etkinliği vardı bu hafta. Yani iki kat kazanma etkinliği vardı. Ee, ona, ona oynadık. Gold üyelerimle beraber onlara bir oyun sundum ve onlar da iki üç kişi bitirdi. Diğerleri, e, gerek şarj imkansızlığı ya da nasıl diyeyim internet paketi imkansızlığından, gerekse, e, Android olmayışından da o da kaynaklanan nedenlerle oynayamadı ama en azından bu hafta dört beş kardeşimiz, e, güzelce coinslerini aldı. Hatta onlardan da gelenleri göstereceğim arkadaşlar. E, şimdi bir oyunumuza geçelim. Oyunu bitireceğim. Gördüğünüz gibi elli dört bin üç yüz elli beş coinsimiz var. Oyunu bitirdikten sonra sizlere yine, e, gö-, canlı olarak göstereceğim. Siz de coins etkinliklerinden ve taktiklerden birebir etkilenmek istiyorsanız, yani coins kazanmak istiyorsanız Gold üye olun arkadaşlar. Gold üye olanlar her zaman kazanır. Sonuçta şöyle bir şey. Mesela şu an kazanca, e, oynayacağımız oyun, bitireceğimiz oyun altı bin elli veriyor. Yani gördüğünüz gibi aslında iki yüz T L'ye yakın bir coins. Bunu webten alırsanız yaklaşık beş yüz T L'ye yakın bir coins arkadaşlar. E, yirmi beş T L'ye abone oluyorsunuz, Gold üye oluyorsunuz ve en az ayda bir kere ya da iki kere gelen coins etkinliklerinde zaten kat kat parasını çıkartıyorsunuz. Burayı da yine bildirmiş olayım. Şu bir tane de alayım. Bir tane bir tanedir. Gördüğünüz gibi elli dört bin üç yüz elli altı oldu arkadaşlar. Bakalım oyun oynadıktan sonra oyun verecek mi? Yoksa, e, bu arada şöyle de göstereyim oyunumuzu. Iron Search'ten diyecektim ama ne diyor? Şu an iş teklifleri bitmiş durumda. Bir daha girelim. Evet, geldi. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, blok yazıyor. Bu bloklandı demek. Yani bunu oynarız, bitirsen de bu oyunu kesinlikle alamayacaksınız demek. O yüzden, e, bunları oynamayın arkadaşlar. Böyle burayı mutlaka kontrol edin. Gördüğünüz gibi Golden Fish'i zaten bitirmiştim. on üç bin iki yüz almıştım. Şimdi de, e, Cash milyonları bitiriyoruz ve altı bin elli coins'imiz gelecek. Bakalım gelecek mi? Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi oyuna geçelim ve sonra geri dönelim.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza girdik. Ben aşağıda gördüğünüz gibi bir milyon da ayarladım ve yukarıda gördüğünüz gibi seksen level olmama ramak kaldı. Bilerek yükselttim. Sizler de canlı şahit olun diye bir milyon bir milyon basacağım ve bakalım. Evet, seksen M zaten, pardon seksen level olduk ama ben garanti olsun diye bakın böyle şeylerde genelde şey yapın arkadaşlar. Hemen lap diye çıkmayın. Ee, uzamasın oyun. O yüzden şöyle bir en azından bir milyon bitene kadar, yani şu para bitene kadar basacağım. Hızlı hızlı atlasın. Ee, pardon niye atlamadı? Sırf bu oyunla e, oyunu bitirdim arkadaşlar. Bakalım harbiden coinsimiz geldi mi? Hep beraber şahit olacaksınız siz de. Yine ekranlarınızda hatırlıyorsanız Golden Fish yaptığımda da e, göstermiştim arkadaşlar. Bu oyunda bayağı hızlı level atladım. E, çünkü çok fazla bonus verdi arkadaşlar. Şu an bir ama yükseltince çok az bonus veriyor. Yani bir milyona falan çıkınca hatta hiç tutturamıyorsunuz şu an ekranda olduğu için gibi. Sadece benim levelimle atlama nedeni aşağıda bir milyon basmam. Ve seksen levele geldim. Büyük ihtimalle zaten hak kazandım. Hatta şu an coins de yüklenmiştir. Sizlere de gösterdim zaten. Siz de dediğim gibi e, Hamza Ayaz'ın efsane coins kazandıran taktiklerine faydalanmak için. Bakın mesela çok bak şu an çok güzel bir bonus gelecek arkadaşlar. Şimdi basacak. Bakın kaç verecek. Görelim. Evet, şu an gömdük. Süper win yaptık. yirmi iki buçuk milyon para verdi. Gördüğünüz gibi uçtu. Ben bunu seksen bir yapacağım ve seksen şöyle iki milyona çıkartalım hatta. Daha hızlı gitsin. Daha hızlı, e, şekilde level atlasın ki gördüğünüz gibi bu oyunu sabırla öyle basın. Otomatik kendisi oynasın. E, deli gibi zaten şey yapacak. Şu an seksen levelde zaten bitmek üzere. Bakın gördüğünüz gibi aşağıda parayı falan çok veriyor. Oyun yaklaşık toplamda, e, kaç saatte bitmiştir? Yani yalan olmasın oynadığım herhalde sekiz saat falandır toplamda ya gün içinde. O kadar abartılı oynamadım yani. Gördüğünüz gibi zaten bakın alt tarafta gördüğünüz yine bir beş milyon verdi. Ben iki iki basıyorum. Solda da levelimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu şimdi yine deli gibi para verecek. Bakalım kaçta tutturduk. Gördüğünüz gibi yine bu oyun yirmi üç milyon daha verdi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta daha da abartalım. Biraz daha basalım. Şu seksen yapayım. on, ondan yapıyorum arkadaşlar. beş milyon beş milyon gidelim. Hadi basalım artık şurayı.
Yalnız bir vurursam buradan beş milyonla uçacak şey. Evet, gördüğünüz gibi üf, şansa bak, otuz altı milyon tutturdum. <laughs> beş beş gidiyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Level niyeyse çok. Oo, paraya bak, harbi oyun bitiyor diye büyük ihtimalle bu kadar çok para veriyor arkadaşlar. <laughs> Bana kıyak geçiyor herhalde. Şimdi yine bu kazandık. Gördüğünüz gibi kırk dokuz milyon daha aldım. Para parayı çekti resmen. Şöyle <laughs> harbi oyunu sileceğim ama ilginçtir ki deli gibi para veriyor. Sizler de görüyorsunuz. Sadece bu oyunu oynayarak oyunu bitirdim arkadaşlar. Evet, yine bir para kazanacağız. Para parayı çekiyor. Gördüğünüz gibi kaç lira? kırk sekiz milyon, yüz on milyon oldu. Ulan bilseydim elli kere bu parayla oynardım. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar seksen bir levelimizi yaptık. Oyunu garantiye aldık. Şu bonusumu da alayım. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz siz de, oyun akıyor resmen. Şu an şunu da alacağım. <laughs> Çok hoşuma gitti. yüz kırk bir milyon oldu arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi yedi milyon daha verdi. Şimdi gidelim bakalım para şey, coinslerimiz geldi mi gelmedi mi arkadaşlar. Şu an geldik. Yugoslavya'yı tıkladık. Bakalım. Coins'imizi görüyorsunuz arkadaşlar. altmış bin dört yüz altı olduk. Coinslerimiz geldi. Şuradan gidelim mağazaya. Ee, gördüğünüz gibi Hamza Ayaz farkını ben de yaşıyorum tabii ki. <laughs> Sizler de yaşıyorsunuz. Şöyle gelelim. Gördüğünüz gibi yeşil oldu. Bu aldık demek arkadaşlar. Canlı canlı yine e, coinslerimiz geldi. Şu vid-, artık taktik videolarda baydı artık, ama taktik videolarda ki taktik sorularda baydı. Hep aynı, hep aynı, hep aynı sorular. Ee, yani güz-, gördüğünüz gibi arkadaşlar kazanıyorum, kazandırıyorum. Ee, Gold üyeler boşuna olmuyor arkadaşlar. Bakın yirmi beş T L katılım bedeli veriyorsunuz. Taktiklerden faydalanıyorsunuz. Her gün taktik, birebir taktik. Değişik tüm taktikleri size gösteriyorsunuz. Gold üyeleri sorabilirsiniz. Her şeyi geçtim. Şu coins etkinliklerinde cüzdanınızı dolduruyorsunuz. Koyduğunuz paranın tam on katını her ay neredeyse bunu alabilirsiniz. Coins etkinliği gelsin. Ben sizlere sürekli oyun zaten sunacağım. Gold üyelerim de eminim memnundur. Ee, şimdi hatta bir iki tanesini kazandığı size meblağlarda gösterdim. Aslında canlı yayında gösterdim ama, e, onları da teşekkür etmişler. Aslında teşekkür etmelerine gerek yok. Sonuçta benim, benim için ayrıcalıklarla bana destek oluyorlar. Ben de onlara desteğimi sürdürüyorum. Gördüğünüz gibi altı bin küsür coins geldi. Ben bunu parayla almaya çalışsaydım gördüğünüz gibi en alt ortadakini okuyun, iki yüz yirmi dokuz lira, neredeyse iki yüz on iki yüz yirmi T L'lik, e, coins'imiz hesabımıza eklendi. Güle güle harcayalım, şampiyonluklar yaşayalım diyeceğim ama gerçi çok turnuva düzenlediğim için, e, o kadar güzel rakiplerle karşılaşıyorum ki hem oyundan zevk alıyorum hem de zevk almıyorum açıkçası. <laughs> Yani taktiklerimi denemek için de güzel bir turnuva içerisindeyim. Ee, inşallah. Şimdi bir de Gold üye olmanızın avantajı ne arkadaşlar? Gold üye olunca yakında e, forma hediyeli Gold üye turnuvamız, turnuvamız var. Yaklaşık yirmi gün sonra. Siz de buna katılabilirsiniz. Sadece Gold üyeler girebilecek. Kesinlikle başkası oynayamayacak. Ee, bakalım Gold üyelerinden kim dişçi açacak? Hatta beni geçip de formayı alabilecekler mi? Yoksa forma bana mı kalacak? Göreceğiz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hepinizi seviyorum.